Diyarbakır-Silvan karayolu üzerindeyiz. Üniversiteden sonraki hemen ilk U dönüşü yapılan yerdeyiz. Burası yeni yerleşim alanları aslında. Diyarbakır nüfusunun büyük bölümü burada. Birçok yerleşim alanı açıldı buralarda ama ışıklı bir kavşak yok. Yanı başımızda Teknokent var ama ışıklı bir kavşak yok. Birçok kaza oluyor burada ve karayollarını uyarmamıza rağmen herhangi bir düzenleme şimdiye kadar yapılamadı. Bir Diyarbakırlı olarak, bir milletvekili olarak ve bu karayolunu kullanan bir yurttaş olarak aynı zamanda bir kez daha ifade ediyorum. Burada bu kavşakta mutlaka ama ışıklı bir kavşak yapılması lazım. Birçok yeni yerleşim alanı var. Nüfusun önemli kısmı burada yaşıyor ve birçok kazaya, ölüme neden oluyor. Bunun bir an evvel yapılması lazım. Bir kez daha uyarıyorum. Parlamentoda da Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken de mutlaka Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na söyleyeceğim. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün burayı planlaması lazım.